Kıymetli kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, aile problemlerinin, akraba problemlerinin, daha dün bir tanesine şahit oldum. En büyüğü, en önemli sebebi, en önemli sebeplerinden bir tanesi miras dağıtımındaki usulsüzlükler, yanlışlar. 3 kuruşa meyil ediyor. Diyor ki dün bir zat, dedemin fazla bir şey de yoktu diyor. Dedem hayatta, bir tane ev var diyor, bir tane ev. Babaannem vefat etti. Bir tane evi, işte 8 kardeş, 10 kardeş, neyse kardeş sayısı, şu kadar kardeş. Bir tane evi satalım, bölüşelim dediler. Dedem de satmadı diyor. Çocuklarının çoğu dedeme şey oldu. Düşman oldu. Gelmiyorlar diyor. Kapısını açmıyorlar. Yaşlı adam. Alzheimer olmuş. Gittiği yeri bilmiyor. Oturduğu zaman kalkamıyor. Evden çıktığı zaman dönemiyor. Hepimizin başına gelebilir. Şimdi böyle sağ salim olduğumuza bakmayın. Yarınımızı Allah'tan başka kimse bilmiyor. Nasıl bir geleceğin, akıbetin bizi beklediğini Allah'tan başka kimse bilmiyor. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Şimdi böyle niye? 3 kuruş menfaat. Burada babanın yaptığı bir haksızlık yok bana anlatılan hadisede. Ama vefat ediyor anne baba. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen sene sizinle genişçe konuştuk bunu, hatırlarsınız. Nisa suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu miras hukukunu çok ayrıntılı anlatır. Miras taksimini çok ayrıntılı anlatır. Baba öldüğü, çocuklar kaldığı zaman çocuklara şu düşer, anneye bu düşer, işte efendim kız çocuğa şu kadar düşer, erkek çocuğuna bu kadar düşer. Buradan yola çıkarak İslam hukukçuları, alimlerimiz 40 hal diye mirası 40 maddede özetlemişler. İşte baba ölür, anne hayatta kalırsa, anne olur, baba hayatta kalırsa, efendim çocuk babasından önce ölürse, torunların bir sürü şey var böyle, madde var. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu maddi bir hususu, ibadet hususunu değil de bir maddi hususu bu kadar ayrıntılı açıklamasının hikmeti nedir? Çünkü bizi birbirimize düşüren menfaattir. Allah bizi bilmez mi? Elâ ya'lemu men halak. Allah yarattığını bilmez mi diyor Cenab-ı Hak. Allah yarattığını bilmez mi? Şu başta söyleyeyim, sonda söyleyeceğimi. Bir kimse gerek miras taksiminde, gerek komşuluk ilişkilerinde, gerek akrabalık ilişkilerinde haksızlık yapsa, başkasının hakkını üzerine geçirse de, alnını secdeden kaldırmadan bir ömür boyu ibadet etse, o haktan kurtulamaz. Boşuna kendisini kandırmasın.